Selam arkadaşlar. Uzun süredir birlikte benimle hazırlanan videosu çekmiyoruz. En son ne zaman çekmiştim İnanın ki hiç hatırlamıyorum. Biraz böyle Mila doğduktan sonra özellikle düzenler biraz değişti. İlk olarak Nivea'nın nemlendirici bakım kremini sürüyorum ben hep makyaj altı olarak yüzüme. Bunu böyle daha Mila doğmadan önce bir benimle hazırlanan videosu çektiğimde birçok arkadaşımız sürme zararlı olur, cildine kötü gelir falan filan. Değişik değişik bir şeyler söylemişlerdi cildime kötü geleceğine dair ama ben hep kullanıyorum. Yani çok uzun senelerdir kullanıyorum ve hiçbir sıkıntısını yaşamadım diyebilirim. Makyaj bahane, sohbet şahane <laughs> diyoruz. Bugün ne yapacağız? Ailecek arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Yakın arkadaşımla bayağıdır görüşemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu bu pandemiden sonra. Özellikle işte pandemide böyle kimseyle görüşemedik ya. Pandemiden sonra da bir sanırım kendimizi toparlayamadık. Niye böyle yüzüm burada kırmızı çıkıyor? Şu an burada kırmızı çıkıyor ama aynada kırmızı değil. Neyse biraz daha şöyle yapayım ki benim yüzüm daha net görünür. Şöyle bakayım. Tam böyle. Bu pandemiden sonra gerçekten böyle insanlar şey oldu. Sanki bir kopukluk oldu. Sizde de oldu mu? Bana öyle geliyor. Bilmiyorum. Bir de arkadaşım evlendi, çalışıyor falan derken bir türlü görüşemiyoruz. Uzun zamandır <laughs> görüşemiyoruz yani. Bir de biliyorsunuz ben arkadaşlarıma uzağım arkadaşlar. Bayağı Avrupa yakasında otururken Anadolu yakasına geldim. Neyle başlayalım? Şöyle kaşlarımı taramakla başlayalım. Bu arada ben saçlarımı boyattığımda kaşlarımı da <laughs> boyattım. O yüzden böyle bayağı ruh gibi duruyorum değil mi? Makyajsız şu an kamerada. Kaşlarımı yani boyattım değil aslında. Pardon, kaşlarımı geri alıyorum. Boyatmadım, açtırdım. Çünkü saçlarımın rengini de açtırdım. Kaşlarımın rengini de açtırdım arkadaşlar. İkisini de bir arada açtırdım. Ne zaman kuaförde ben böyle hani gölge istiyorum ya, hani gölge yaptırmak istiyorum deyip gidiyorum. Gitsem sapsarı olup çıkıyorum ya arkadaşlar. Artık alıştım sanırım böyle sarı saça. Bakın şu ürünü de senelerdir kullanıyorum yani. Biliyorsunuz ben öyle çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Çok az ürünlerle az bir makyaj. Hatta çoğu zaman rimel ve rujla çıkarım. Bu pastelin, bu ürünü yani o kadar uzun süredir kullanıyorum ki. O kadar uzun süredir. Hep alıyorum. 21 numarasını kullanıyorum ben. Ve fiyatı da öyle uçmadı diğer ürünler gibi. Bazı kullandığım ürünlerin fiyatı gerçekten özellikle bu sene inanılmaz uçtu. 5 sene önceki fiyatının üzerine 10 lira falan zam gelmiş olsun. Öyle bir artış oldu yani. Aslında BB kremim bitti benim bir ara. Ondan sonra bu Farmasi'ninki vardı evde, Farmasi'nin BB kremi. Bunu kullanayım dedim ve kullanmaya başladım. Gerçekten başarılı buldum ya. Güzel yani. Ben fondöten de çok fazla kullanmam. Genel olarak BB krem tercih ediyorum. BB krem kullanıyorum. Çok makyaj yapmayı sevmeyen <laughs> insanlar beni anlıyorlar şu anda.
Böyle. Bu arada Mila da içeride babasıyla birlikte Peppa izliyor. Biz bu ara yani Peppa'yı yeni keşfettim diyebilirim. Aslında çok duyuyordum ve görüyordum. Ama hani çok fazla TV ile haşır neşir olmadığı için böyle işte 2,5 yaşına kadar falan yani çok fazla izlemiyordu. Çok zamanlarda izliyordu diyebilirim. 2,5 yaşından sonra daha o süreyi biraz arttırdım. Artık zaten 3 yaşında oldu. Artık daha da hani süreleri de arttırırız. Farklı çizgi filmler arayışlarına da gireriz. 3 yaşına kadar ben ekranı bence güzel bir şekilde yönettiğimi düşünüyorum. Hala evin içerisinde tüm gün televizyon kapalı oluyor fakat artık çizgi film saatlerimiz de var. Çizgi film izleme saatleri de oluyor. Gözaltı kapatıcısı da kullanmıyorum çok uzun zamandır. Kullanmıyorum. Yani geçenlerde aldım, hatta alışverişimi sizlerle paylaşmıştım. 7 saate kadar akmıyormuş. Koruyuculuğu varmış. Gerçekten de akmıyor. Sürüyorum ve akmıyor. <laughs> Ben eyeliner'ı sürerken biraz sıkıntı. Ah, eyeliner'dan önce şöyle sürelim ya. Evet, şöyle palet sürelim. Hangi renk sürelim? Lila giyeceğim bugün. Lila giyeceğim. Böyle pembe tonlarına yakın bir şey sürelim değil mi? Evet, tıp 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 koyuyorum. Şöyle gelişi güzel. Tıp tıp birazcık şey yaptım. Sonra farklı bir fırçayla bunu yayacağım. Arkadaşlar dün akşam Mila ile birlikte eski videolarını izledik. Ben video yüklüyordum sizlere. İşte küçüklük videolarını. Ya diyorum ki ne kadar büyümüş, ne kadar şey olmuş. Zaten inanılır gibi değil. 3 yaşında oldu. 3, 3, 3. Nasıl büyüdü, nasıl? Yani daha dün bu arada böyle Mila hamileyken ki şu an üzerinde şu anda yatak odam ve hani şu an arkamda, şurada arkada bir koltuk var. Şu an arkamdaki koltukta size hamile videoları çekiyordum burada. Onu hatırlıyorum ya. Şimdi eyeliner süreceğim. Buraları eyeliner sürmeyi hiç başaramam yani eyeliner sürmeyi. Varsa böyle fikirleriniz falan işte şöyle kolay sürersin falan diye yazabilirsiniz aşağıya yorumlara. Kolumu molumu koyacağım yeri bilmem. Olmadı arkadaşlar, çok fena batırdım. Ben bir kulak çöpü yardımına ihtiyacım var. Asla süremedim eyeliner'ı. Kamera açıkken ve kapattığımda sürmeye devam ettim. Bakın bu rimeli gerçekten tüm rimellere tek geçerim. Mükemmel bir rimel ama gelin görün ki fiyatı uçtu. İndirimini bekliyorum şu an. Bitmek üzere, azaldı. O yüzden idareten bunu kullanıyorum ama bu da çok kötü değil. Öyle uygun fiyatlı kullanabileceğiniz en iyi rimel diyebilirim bunun için de.
Bayağı uygun fiyatlı ve güzel yani performans o fiyata göre. Bu bayağı bitti ya, bunu hiç kullanmasam mı acaba diyorum ama bitmiş hali bile güzel yani. <laughs> Ben ne diyeyim artık. Arkadaşlar bu arada biraz YouTube'a artık daha sık video atmaya çalışacağım. Çünkü biraz boşladım, ben de farkındayım sizleri. Ve ben böyle hani olsun istemiyorum. Sizinle böyle sürekli iletişim halinde kalmak istiyorum açıkçası. Ve bu YouTube'un işte sürekli algoritması değişiyor ve bu ara değil, hatta neredeyse bir seneye yakındır izlenmelerimde ciddi bir düşüş var. İlk de ben böyle şey sandım. Hani dedim geçici bir süreç herhalde bu böyle falan ama konuşuyoruz. Sizler özellikle Instagram'dan çok fazla konuştuğum kişi var burada. Ama şey deniliyor hep bana. Bana bildirim gelmiyor. Sen paylaştığında görüyorum. Ya da işte hani hiç videoların karşıma çıkmıyor. Eskiden ana sayfama düşüyordu. Oradan görüyordum falan. Kanalıma aboneyim fakat diyor yani sürekli ana sayfama düşüyordun ve ben oradan videolarını izliyordum. Zaten arkadaşlar ben de hani kimsenin öyle şahsi olarak kanalına girip de bakmıyorum. Yani ana sayfamda gezerken eskiden de böyle düşerse önüme işte açarım, bakarım, izlerim o an müsaitsem videoyu, böyle oluyor zaten. Çünkü kimsenin artık böyle açıp da hani özellikle girip de izleyeceği bir vakti yok. Özellikle de çocukluysanız gerçekten öyle bir vakit yok. Eskiden izlediğim birkaç vlogger arkadaşım vardı. Maalesef ki çoğu artık bıraktı YouTube'u çünkü inanılmaz düşüş yaşıyor herkes. Yani sadece ben değil bu arada. Bu düşüşün nedenini bilenler vardır belki aranızda. Varsa açıklarsanız bana ne yapmam gerekiyor falan. Tüyo falan verirseniz güzel olur yani. Birçok kişi bıraktı YouTube'u. Ben de eskisi gibi izlemiyorum açıkçası. Ben burada içerik üretmeyi, burada var olmayı çok seviyorum. Sizlerle iletişim halinde olmayı çok seviyorum. Çünkü burada çok güzel bir diyalogumuz var ve ben bunu hiçbir zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası. Instagram'a bir tık daha fazla sanırım yoğunlaştım, yöneldim ya da oradan daha çok çünkü konuşuyoruz. Bunu da çok fark ediyorum. İnsanlar YouTube'a nazaran Instagram'a çok fazla yönelmiş durumdalar. Böyle işte dediğim gibi benim eskiden sevip de izlediğim kişilerden de var. Sonra benim birlikte başladığım arkadaşlarımdan da var. Ama çok fazla yönelilmiş durumda herkes. Ve kısa videolar çok trend biliyorsunuz ki. Orada böyle sürekli sık sık story atıldığı için, kısa kısa hikayeler atıldığı için bir tık daha fazla aktif olabilirim. Burada da çünkü aktif olacağım artık, size söz veriyorum. Daha çok böyle anlık şeyleri paylaşıyoruz. Hemen anlık bir fotoğraf atıp da paylaşabiliyorum. Tabii ki herkesin de bu kolayına geliyor muhtemelen. Çünkü arkadaşlar video çekmek, o videoyu editlemek, yani bunlar süreç, yorucu süreçler oluyor. Bu arada allıkta bunu kullanıyorum. Gayet tatlı ve uygun fiyatlı bir allık. Ne diyordum yani, YouTube'a video atmak hele ki çocukluysanız gerçekten çarpı iki zor.
Bu yüzden de Instagram çok da kolay oluyor. Rujumu süreceğim ve sizden... Rujum nerede? <laughs> Evet, şurada. MAC'in bordomsu bir rengi var ama çok güzel duruyor. Sizden... Evet, işte makyajım bu kadar. Elbisemi giyerim. Hafif biraz saçlarımı yaparım. Zaten oralarda da görüşürüz. Muhakkak çekerim arkadaşlarımın yanında da. Ben bir de ricam olacak arkadaşlar. Gelin bu kanalı tekrardan bir ayaklandıralım, bir hareketlendirelim, yani bir hareketlilik katalım. Çünkü benim de buraya böyle sürekli videolar çekmem için biraz motivasyona ihtiyacım var. Gerçekten izlenmeler düştüğü için de bir tık motivasyonum düşük. Bu yüzden de sanırım çok fazla böyle video çekesim gelmiyor açıkçası. Ama gelin biraz hareketlendirelim. Bu arada işte böyle temizliktir, günlük vlogtur, bu tarzda videolar attığımda siz de fark ediyorsunuzdur belki. Daha fazla izleniyor diğer videolara göre. Olmadı bunlara biraz ağırlık verelim. Sizden ricam Instagram adreslerinizden paylaşır mısınız? Bana desteğinizi gösterir misiniz? Gelin birlikte hareketlendirelim ve gerçekten hak ettiğim ve hak ettiğimiz yerlere gelelim arkadaşlar. Ben kendi adıma söz veriyorum. Artık daha çok videolar atacağım ve daha sık burada olmaya çalışacağım ve sizinle daha sık iletişimde olmaya çalışacağım. Bu bana her zaman moral ve motivasyon olmuştur zaten. Sizden de ricam beni desteklerseniz, videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız videolarıma, elinizden geliyorsa paylaşabilirseniz Instagram adresinizde, story'nizde ben çok çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden teşekkür ediyorum. Günün kalan kısmında görüşeceğiz. Burada kapatayım. Desteklerinizi bekliyorum ve sizi çok seviyorum. Biz çıktık arkadaşlar. Görüşeceğimiz yere yakın Rıza'nın bir yerde işi var. Bir de arabada uyuyordu. Ben o yüzden onun yanında kaldım. Size giydiğimi bir daha gösteremem diye şöyle ne giydiğimi de göstermek istiyorum. Şöyle bir tulum. Böyle lila renk. Ve beyaz çantam, beyaz ayakkabılarım var. Mila da uykudan uyandı. Uyudu, uyandı. Şu an biraz muzur. Gördüğünüz gibi. Görüştüğümüzde de bir şeyler çekmeye çalışacağım muhakkak. Yine oralarda görüşürüz o zaman. Pardon, yeni almışım.
Hatırlamıyorum. O zaman ikisi.
Biz buluştuk. Ama <laughs> çok zor açabiliyorum şu an kamerayı, sohbet, muhabbet falan. Anca bayağıdır görmüyorsunuz Aleyna'yı kanalımda. Bence şunu söyleyelim. Aleyna oldu değil mi?
Tam bir sene oldu. Yo, bir sene bir sene bir ay
Seni geç.
Beni de çekin de.
falan oldu.
Evet.
Evet.
Temmuz'da.
Bağır bağır, beni de çekin de.
Aşkım gel.
<laughs>
Gel teyze.
Hatırlıyor musun? Hamileyken bize geliyordun, kahvaltılar hazırlıyorduk. Bir şeyler
Kafana
Avokado.
yapıyorduk.
yapıştıracak ha.
Yine gelmen gerekiyor. Yine gelip de bence mutfakta sen de bir şey yapalım.
Sen geleceksin bu sefer benim evime. Bugün ben aslında bize gelin falan diyecektim ama.
Sen Şaka.
Nasıl?
Kruvasan diyemez ki, hamburger.
Biz şimdi Vakko'ya geldik yemeğimizi yiyip.
Hamburger işte. Geliyor.
Size biraz geliyor, okey. Sunum tepsisini göstereceğim şimdi size.
Evet.
Hangisini istiyorsun aşkım? Bunu. <laughs> Tam senlik, evet.
Şu neli?
Alman pastası gibi kremalı.
Şunlar latteli falan mı? Bak.
Tamam aşkım, biz bunu seçeceğiz.
Kahveli milföy ve vanilya.
Çözecek şimdi. Sen ne alacaksın?
Tamam, biz bunu istiyoruz. Mila bunu istiyor.
Tamam, ben de şunu istiyorum.
Ben de çilekli alayım o zaman.
Ben onu Mila'ya alayım bir de.
Ozan
Ozan'ı
Tamam, şu Mila'nın. Evet, sen seçtin onu.
bir saniye.
Tamam, onu seçtin.
Çikolata. Ama internet.
Gelmek isteyen olursa size menüyü göstereyim. Buraya gelmek isterseniz.
Ya bir şey cevap vermedin ablamlar.
Aleyna dedi ki bana böyle bu tarz videoları çok izliyormuş. İnsanlar gittikleri mekanlarda menüleri gösteriyorlarmış. Bence <laughs> çok mantıklı geldi bana da. <laughs> Ne istiyorsun?
6 çeşit pastane var.
Benim bebeğim de likörlü pasta istedi.
Hatta aynen bir dipnot geçelim.
Ha evet, not geçecek.
Bak ben Vakko'nun Galataport şubesine gitmiştim.
Evin unlu mamullerinde daha çok çeşit var.
Ne görüyor musun?
Gerçekten.
Evet.
Aynen, bizim orada daha çok <laughs> çeşit var.
Neresi bura?
Evin unlu mamullerinde daha çok çeşit var. Orada bir anlaşalım.
Magnolia falan mı? Ne diyorlar Mege?
Magnolia'nın 6 çeşidi var bizde.
Tamam, getiriyor bir tanem abi.
Müge reklam yapıyor.
Abi getiriyor. Reklam mı?
Aynen, reklamı da <laughs>
Reklam yapıyor.
<laughs> Tamam, yap kankacığım.
ücretsiz.
Kaçırdın sen.
Sana ücretsiz. <laughs>
Evin unlu mamullerinin reklamını yapıyor resmen.
Evet. Evet. <laughs>
Galataport şubesine gittik. Buradakini biz beğenmedik.
Buranın da neresi olduğunu söyleyelim kankacığım.
Vadi aynen, Vadi'deyiz şu an.
Vadideyiz. Vadi İstanbul'dayız.
Vadi'dekini güzel değil. Galata'daki güzel.
Dekoratif olarak falan güzel. Şey, MR da güzel.
Hepsi aynı zaten.
Dekoratif.
MR'daki bak da güzel.
MR'a gitmedim. MR
MR'ın bahçesi falan.
Ve gerçekten
karşıda değil mi?
Evet.
Karşıya geçemiyorum <laughs>
Gel
Bak bölge güzel.
trafikten.
biz de oradayız.
menü çok zor.
İstinye var, bir bura var.
He?
Menü çok zor.
Bir İstinye var, bir bura var. Komple Avrupa zaten burası.
Yine ben size bir menüyü göstereyim. Artık böyle gittiğim yerlerdeki menüleri de göstereceğim size de fikir
Onun dışında zaten güzel bir yer.
Malof'ta.
olur. Belki gitmek istersiniz.
Menü çok zor ya, çok.
Ya Malof'a değil.
Ay, Küçük Arabistan orası artık.
Malof'a ben gittim.
Şöyle sayfaları.
Ben Malof'un dışarısında yemek yerleri var. Dönerci var mesela Suat'ın.
Ekranı durdurup bakarsınız siz fiyatlara.
Kesinlikle oraya giderim. Döner yemeye.
Getiriyor bir tane abi sana papatyayı.
Tek geçerim.
Nerede?
Hemen Malof'un çaprazında. Dışarısında.
Şimdi mesela benim yediğim şeyin adı ne?
Sana çay söyledi.
Tamam, teşekkür ederim.
Bilmiyorum.
Benim yediğim şeyin adı ne?
Benim yediğim şeyin adı ne? <laughs> Telefonda konuşuyordu.
Gerçekten menü gerçekten çok zor.
Birden seçtiği için şu an.
Sunum tepsisinde.
Biz sunum tepsisinden seçtik.
Ne yediğimizi göremiyoruz.
Güzel sinirlendi, bana profiterol getirin.
Efendim bebeğim.
Vallahi çıldırdım. Böyle profiterol getirdi.
Dümdüz bir şey getirin. <laughs> Dümdüz.
Onu soruyoruz, profiterol, onu soruyoruz.
Buradaki şubesini beğenmedikleri için şu an yakınıyorlar. Ne istiyorsun bir tane?
Likörlüyse o Allah bilir kaç para.
Müge Mila'nın seçtiğini gördün mü?
Pasta gelecek bir tane.
Ne seçtin?
Likörlü seç.
Likörlü pasta seçti.
Tamam, getirecek bir tane.
Müge de diyor ki böcek var onun.
<laughs> Mecbur vazgeçirmek için bu yolu seçtik.
Ne istiyorsun kızım?
Tamam, pastan geliyor şimdi.
Böcek var onda ha?
Abi getirecek sana. Tamam mı? Abi getirecek.
Ay tam şu an Milan'ın durumundayız. Sıkıldık biz de.
Çilekli çay.
Söylediğim mesaj yanlış dedim. Ondan sonra orada diyor ki dedim Semih Hoca, ben senden
Yerli gibi papatya.
Aşkım ye bebeğim.
Çocuk meclisi gibi pasta getiriyorlar gerçekten.
senin çocuğun yanında tabii çalıştırıyor.
Kayıtta mı şu anda?
Yapılmış.
Ha, kayıtta kanka.
Alınmış. Ona göre de bir tamam demişiz biz arabaya.
Böyle çekeyim.
Arkadaşlarımla oturmaya geldik.
Mila benim içeceğime de koydu şu an.
Onlara da çok ayıp oldu valla.
Mila bu benimdi. Bu benimdi ama.
Onlarla oturuyorum.
Bu benimdi.
Bir tane daha. Bu şimdi ucundan ısıracaksın, çöpü bende kalacak, tamam mı? <laughs>
En güzel ebeveynlik. Arkadaşların çocuğunu sevmek.
Evet.
Arkada
Arabayı valeye vermek derdine şu an kategori kategori şey arıyorlar. Araba arıyorlar.
Hayır.
Pardon. Arabayı park ettikleri yerin otoparkın girişini arıyorlar.
Geziyoruz, hava güzel. Hava güzel, geziyoruz.
Aynen. AVM'yi kapattık, geziyoruz. Saati de gösterelim şu an.
Aynen.
Saatimiz. Böyle de bir
Oha Müge şu an çok güzel oluyor ha. Dursana böyle bir şey çekeyim video. Bunu durdur. Telefonunu ver.
O yüzden şuradan bir yerden otopark.
Bana dükkanın içinde bir tane Pierre Cardin buldum. Binanın içinde. Oradan ineceğiz sanki.
Pierre Cardin. Nereye gideceğiz?
Arabanı bulabilecek misin?
Ümidin var mı
Sen
C.
bulabileceğinden? Benim yok.
Kim geliyor bak
bulabilecek.
Benim yok.
oradan?
Kaybolduk.
Kim geliyor?
Yok muymuş orada?
<laughs>
Direkt duvar var orada.
O kadar. Biz bence ne yapalım
Nereye doğru gideceğiz?
Sen de bulamıyorsun.
biliyor musun? Yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım, normal girişimizden girelim.
Yukarı çıkıp evet normal girişten gidelim. Mantıklı. Arabamızı bulamıyoruz.
Nereden olabilir?
Şuradan dönüş var herhalde.
Şu Pierre Cardin'i, Pierre Cardin.
Heh, buldunuz mu?
Bak orası orada, bizimki de burada.
Hallettik. <laughs>